Herkese merhabalar, ben Ahmet ve bugün W olan Yunus'la beraber e, Unturned'ın on birinci bölümündeyiz. E, bu sefer başka bir video çekme programı kullanıyorum. Ve araba burada, evet. Hadi geri koyalım.
Bir dakika dur. Arabanın içindeyken sen bir bin arabaya.
Bindim.
Bak şimdi F'ye basacağım. Hop yukarıdayım ben.
Hop, üst katta.
Oyunda böyle bug var. Neden böyle olduğunu anlamadım. Ha, evin içine giremiyorum.
Geri gel, biraz hızını al, öyle gir. Ha tamam.
Ben hızımı değil kızımı alırım, tamam mı?
Ve burada rak var, evet. Şimdi hemen bir videoya başlamadan şey topladık.
Dur.
Vay, e, kablo topladık. O kabloları evin etrafına döşeyeceğiz hemen.
Düşeceğiz.
Ee, döşemek bizim işimiz. Şöyle çekil oradan bebeğim. Şunu koyalım.
İnşallah arabalar patlamıyordur. Ben denedim, pek patlıyor gibi değil yani araba. Tamam yeter.
Tamam, buradan zombi, zombi geçemez zaten. Şimdi ben şuraları da kapatacağım. E, şu hiç uğraşmadık şunu yapmaya. Direkt bununla yapabiliriz. Şöyle. Sırf zombiler saldırmasın diye koyuyorum böyle. Ve bitti. Daha olması lazım. Ha, varmış.
Oğlum burayı etrafını kapatmak için lazım yani bayağı. Ha.
Çok yaşa.
<coughs> Adam kendi.
Ha, ha dedin ya böyle, orada anladım. Hapşırabileceğini. Bunu tahmin etmedim çünkü ben bir kahin değilim. Burada
Ben bir kere yedi kere arka hapşurmuştum. Beynim artık mala döndü.
ne olur hapşırma diyorum böyle. Hapşırmak istemiyorum.
<laughs> Hapşırmazda hapşırıyor diye. Bilsene.
Hapşıracaksın. Kaç tane kaldı lan? İki tane kalmış. E, o zaman yolu. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Tamam, çok güzel oldu.
İki tane deli
Önfeksi. Abi bir tane daha yapabilirim. Ve bir tane daha. Hemen kullanmalıyım. Oğlum kendisi mi bana geliyor, kız biraz.
Rocks. Evet, bugün e, bu bölümde burada mısın? Gitti mi bir yere? Hapşırmaktan öldüm galiba. Nereye gitti lan? Işınlandı ha. Evet. Haber vermeden nerelere gidirsen?
Kim?
Sen.
Ben.
Seni gözetleyen biri var. P V P'de olsak var ya çat. Yani mis.
P V P'de olsak var ya Ahmet. Çat. Sen level action mı kullanıyorsun?
Evet.
Ay ezi. Ha!
Şu.
Eziklikle level atladın Ahmet. Killerini ver de var. Ezikliğe ver skilllerini. Şey ver, habire yirmi falan ver.
What? on bin on dokuz X P'm var.
Oh. İyi ki demişim bak. Yoksa.
Ho ho. Vallahi azalıyor yavaş yavaş, dur. Ver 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 hepsini ver. Fulluyorum lan hepsini.
Hayır.
Oğlum hile mi oldu? Bug mı oldu? Ne oldu? Hepsini fullledim. Ve daha yedi bin var. Ho.
Bana yolla biraz.
Vallahi yollasa yollardım ha. Nasıl?
Ahmet'in hayvanlıklarından. Ahmet oyunu bir yüklediği gibi herhalde bir on saat yirmi saat oynadı.
Ya öldürürüm de bu kadar bu kadar öldüremem herhalde.
Uyumuyor musun oğlum sen?
yedi bin iki yüz oğlum.
Neyse ben e, berries topluyorum.
Başarım geldi. Experience diye başarım geldi. Evet, bunu da söylemiş olayım.
Söylemiş oldum şu an.
Evet, söylemiş oldum.
Ahmet şu berriesler nasıl yapıyorsun şeyi? Bende bir sürü berries var. Ee, kırmızı, mor ve pembe.
Ee, evet onu anlatayım hemen. Ee, iki, ta-, iki tane olması lazım herhangi bir renkten. Sen getir onları, e, evde var.
Tamam var.
Gel evde göstereyim ben. E, berilerden, yani o çalıların altındaki berilerden kendinize şey yapabiliyorsunuz. Ee, can yüzde on can sağlığı veren. Şunları alayım ben. Ben de şunlardan var. Başka var mı bakıyoruz. Ve evet, şu an bende gold üyelik de yok, yani o hack'i kullanmıyorum. Bekle, ben arabayı alıp geliyorum.
Bir zamanlar yöntemini bulmuşlar yani sen şimdi ben o hack'i kullanmıyorum diyor yani. Anlıyor musunuz?
Her yer Taksim, her yer direniş. Unutmadık, unutmayız.
Hadi dışarı gel de ver şeyi.
Çikolatalar, püskevitler.
Çocukların ellerinde berileri ver, beri beri. Beri, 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 beri.
Beri beri.
Ve yapamayız, mükemmelim. Çünkü evde eşya unuttum. Başka diğer renkleri de ver. Şey, şey var mı?
Hadi gidelim.
Ee, pale, pale berries'le green berries.
Pale ve green diyorsun.
İkisinden biri var mı?
Ben onları yemiştim la. Ben de vardı aslında, yemiştim onları.
Onlardan da yapardık bu güzel. Hadi hemen eve dönelim.
Deseydin saklardım oğlum.
Gel bin. Adam kullanmıyor ya.
Aha desene, en sen nereye gelecek?
Eve girmeyeceğim ki.
Ha tabi tabi.
Ee, şu rocks koyalım hemen.
Sen haklısın.
Ee, şimdi bu stone'u alt tarafa koyuyoruz.
Adam haklı böyle.
Ve üst tarafa da pink berry'leri koyuyoruz. İki tane koyduğumuz zaman crushed pink berries oluyor. Bunu da kendinize kullanabiliyorsunuz yani. Hemen şöyle elimize alalım.
Ve taş gibi bir şeyiniz oluyor yani. Taştan yaptığınız taş gibi bir yemek oluyor.
Canın kaç?
Canım yüz. İşte.
O zaman ben, ben de dursun.
<laughs>
Hadi gel. O yeni şehre gidelim. Atla.
Atlama eşekle ama.
Şöyle ben F üçe geçeyim, bir arka koltuktan bakayım. Tamam, bas yere. Oraya değil, tam tersine.
Nasıl tam tersi? Bir dakika durun. Tam tersinden nasıl bir açıklama?
Sağdan sağdan.
Bir anlat.
Yok, sol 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 sol.
Ay ben senin.
Dön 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 dön. Dön biraz daha. Heh, bas şimdi. Biraz sağ yap. Bas sağ, ha çapraz. Bas şimdi.
Evimize doğru bas desen anlarım bak. Evimize doğru bas deseydin şimdiye kadar hiç konuşma, konuşmayacağım.
E, eve mi ben bakamam, map'ten söylüyorum. Yönlendiriyorum. Alberta'dan geçiyoruz şehir, örümcek şehirden.
Sağ mı sol mu?
E, sağ. Şu meyveleri atayım ben yere. Pale berries at.
Wow.
Green berries at. Tamam. Onu gösterdiğime göre.
Niye atıyorsun oğlum, sen demedin mi?
Ne?
Ha bir şeyler yapalım. Boş ver. Woo!
Ve yeni şehre gidiyoruz. Evet.
Durayım mı burada?
Yok yok, bas. Buranın daha o ilk şehir. Şu yandan geç, sağdan.
Ha ben de.
Hı.
Hop. De.
Zombi arabaya vurdu.
Bombaya tekme attı, havaya uçtu.
Sağda köprümüz var, devam.
Normalde tam ilerisi şeye gidiyor, şehre gidiyor. Yani military base ama biz sağdan dönüyoruz. Dön.
Oo, şuna bak sen.
Dön oğlum, dön. Geride kaldı.
Şurada yol var ya. Lan yol var, belki yol oraya çıkıyordur.
Map, map'i map'i bozuk yapmışlar.
Hacı ben bu yolu hiç görmemiştim.
Tamam, buraya şehre gidiyor da map'i bozuk yapmışlar.
Bu yol ilk defa görüyorum zaten, belli yani ilk defa oldu.
Evet, şu an yola girdik, doğru. Tam doğru yoldayız. Bir sola doğru U dönüşü olacak.
Doğru yola gir abi.
Neyse, sekiz sekiz otuz iki gigabayt bir şey yazıyordu.
Şu ne şimdi? Bence adam bilgisayarcı.
Ve geldik yeni şehire. Direkt girişinde park et. Arabayı ters döndür. Şöyle soldan çimenlerden gir. Ters döndür. Tamam, in.
Oğlum burası militer bez lan bildiğin.
Şehir military base karışımı.
Militer şehir.
Militaristi.
Oğlum sen vurana kadar canını yemiyor mu lan? Elli kere çok ağır.
Yo, zombi baga girdi. Şuradan girelim. Road Flare var. Ve benim merak ettiğim Guns yeri.
Öl lan.
Hemen Guns yerine gitmek istiyorum. Evet.
Ben oğlum üstüme hiç eşya yok. Ben insaniyet namına bir eşya giyeyim ya şöyle.
Yo, bura değilmiş. Bura şey, et diye yer eklenmiş, kasapçı.
Değil mi? Ne diyorsun?
Kasap yani.
Gasapçı. Gasapçı, gasap, gasap.
Burada yok muydu?
Var mıydı? Lan! Anam! Lan zombiymiş.
Ben Guns diye bir hatırladığıma yemin edebilirim.
Abi.
Daha önce çünkü kaldırmışlar mı lan? Ga Guns güzeldi ya.
Oh boy zombi dostum. Bu ne? Burada acayip acayip şeyler var. Havai fişek filan böyle. Lan. Oğlum.
Sen neredesin?
Üst kattayım. P D B magazin var Ahmet, lazım olabilir.
Hangi, nerenin üst katı? Allah.
Şu şeyde e, girişte kule var ya, oradayım ben şu an, kuledeyim.
Ha, gördüm.
Seni gözetliyorum bebek. Oğlum bende bir sürü eşya var ya.
Oğlum zombiler bastı lan burayı.
Hangisini atsam? Hangisini atsam bilemedim.
Oğlum sıçtım.
İçecek yok mu bende? İçecek. Bottled water içiyorum artık, geçmiş olsun. Yüzde kırk.
Oha, baka gel. Za.
Geleyim mi?
Oha. İşte bak diyeyim, zombiler daha akıllıymış. Yo, daha kötü akıllı.
Oo. Ölüyordum. Oğlum daha ilk yemek şeyine girdim, oradan çıkamadım. Acaba daha ne yenilikler geldi.
Oğlum hasar yiyorum ama hasar yediğimi anlamıyorum. Canım yüzden altmış beşe düşmüş ama hiç anlamadım. Yani hasar darbesi çıkmıyor.
Venus'un. Oğlum burada bir sürü hayvan kesim şey olmuş. Burası herhalde kasap Ahmet.
Beretta Beretta.
Şu an ben kasapım. Bence burası kasap Ahmet.
İki tane Beretta var.
Meat diye bir yer.
Evet doğru, kasap mı?
Tamam tamam.
Meat et demek oğlum, kasapla ne alakası var? Kasapçı böyle kesen şeyler yani, böyle kesiyor falan diye.
Oğlum et falan var işte, kasap ora.
Etleri de doğruyor böyle.
Etçi olamayacağına göre.
Etçi.
Ben etçiyim. Bu bölüm kasabilir biraz çünkü yeni video programı çektiğim için de ayarlarını ta, tam bilmiyorum.
Etçi.
Bu neymiş, katana. Ben katanayı kullanacağım artık çünkü biri demişti ki bir arkadaşım e, katananın e, skill'lere verdiğim zaman sol tıkı tek atıyor demişti.
Çok iyi.
Elos'u kullanıyorum.
Öyle. Bak dediğim mesela kafaya vuruyorsun. Dur vuramadım. Vur, aa öldü. Hop öldü.
Aa şehir devam ediyormuş lan. Guns buradadır o zaman.
Oğlum burası acayip büyük bir şehir lan. Colt. Bu ne? Telefon. Aa bu ne?
Burada flashlight, chemlight var burada, istiyorsan al.
Ken. Burada Magnum var. Magnum. Oh yeah. Magnum hangi silah kullanıyor? Hangi mermi pardon silah diyorum.
Winchester clip.
Chester Clip diyorsun. Ben o zaman. Magnum var mıydı la bu oyunda? Pocket Knife var. Şu Civilian'ı bir çıkart ya.
Var tabi öyle.
Civilian acayip iğrenç bir şey ya. Sabahları.
Silah var bir tane. Araba buldum.
Burada Moldy Bottled Water var. Oğlum katana vallahi çok iyi la.
Molly mol.
Kafaya vurursan tek atıyor. Kafaya vuracaksın ama.
Bir de bir bilgi vereyim. Ee, önemli bir bilgi. Allah içime girdi. Ee, uf canım azalmış baya. Şey, mold yiyecekleri e, normal fresh yapmak için şey yapmanız yeterli. Ee, nasıl diyeyim? Purification tablet var.
Nasıl de?
Onlardan kullanırsanız craft alanında. Aha, Winchester clip var burada. Yapabilirsiniz.
Bak gelme gelme. Tamam sen o Winchester Clip'i al benim için.
Ya alamam, sen gel al. Yerim yok. Şunun içindeki mermileri alayım.
Nerede?
Şöyle bak burada.
Geliyorum.
Gel.
Geliyorum bacım.
İçeride, buranın içerisinde. Ve evet, Guns'ı kaldırmışlar. Aha Guns burada, evet. Kaldırmamışlar. Yay. Bu ne? Uşanka. Bu ne? Bandana. Bonjour clip. Ee,
Bonjour.
bu bandana nasıl olacak, ben de bir deneyeyim üstümde. Şu can şeyini basayım. yüzde on doldursun. elli canım kalmış. Bas şöyle.
Burada şey de var. Oha oğlum burası bir değişik.
Aa beş art. Yanlış biliyormuşum. Radyasyonu radyasyonu düşürüyormuş ve yüzde beş arttırıyormuş canı.
Köyün olduğu yer, şeyin aynısı var.
Yok ya, sakallarım gözükmüyor. Böyle iyi.
Kalların gözükmesini. O zaman onları ortaya çıkar.
Sakallar önemli. Aa mezarlık var lan burada. Vay yazık ya. Mezarlığa sweet magazin.
Bir Fatiha.
Mezarlığa magazin ve e, maçete bırakmışlar.
Fatiha.
Amaçları neydi acaba? Aa, ileride bir yer var, dur.
Bence markette kalmışlar.
İleride bir yer var, kamp alanı, ben oraya gidiyorum. Map'te gözükmüyor.
Bence bir Fatiha okuyalım oğlum. Bence bir Fatiha okuyalım yani.
Oha, bir yere geldim. Secret.
Oha ula.
Vallahi gizli bir yere geldim. Map'te gözükmüyor. Ve kasıyor şu an bende. Hemen bulmuş beni ya.
Oğlum gizli bir yerden kasıyor. Burada work light falan var masanın üstünde. Masanın üstünde work light ne gelir? Bu sorunun cevabını arıyorum.
Bir yerde du- bir yerde duymuştum. Gizli bir yer vardı. Ora buram acaba? Denize yakın plaj.
İnsan bir eşyaması koyar o zaman.
He, gizli yere achievement verecekler ya.
Kod buldum hacı. Kod diye bir şey buldum. Potato seed. Onları bir ekeyim potatoyu. Geri geldi. Belki geri geliriz. Ümit. Bu potato. Kod ne işe yarıyor? Respawn point. Respawn point diyor Ahmet. Hacı ben bunu evine oraya dikerim. Of, metal koruma. Oğlum burada acayip şeyler var.
Oğlum zaten evde bed var ya, o bed spawn point'i arıyor.
Hacı. Hayır ben yapamadım onu bir türlü, beceremedim. Cabbage seed'i ekiyorum. Metal shield denen bir şey var, onu alacağım ben.
Pek iş, işimize yaramaz şu an, biz evimize sahip olduğumuz için eve.
Aldım vallahi billahi. Oo. Tamam ben öldüğüm zaman evde başlamıyorum ki işte, sorun orada.
Aha, inek zannettim lan geyiği.
Aha.
Oha.
What?
That's the way.
Torch.
Aha aha. Bura nere? Bir yer buldum. Bow var bir tane. Pantolon var. Ee, içeride o Erol var.
Pantolon.
Yok, Erol değilmiş. Erol Büyükburç.
Ben yalnız hepsini her yeri gezdim. Sen her yeri gezdin mi?
Evet, bak geneline. Sıhrap metal. Ee, kask, balta ve pek bir şey yok.
Sıra.
Hmm, şuraya bakayım bir de. Şuraya bakmamıştım.
yüz on yedi eksi olmuş. Geri doluyor la benim eksi. Çok kolay doluyor hem de. Yani çok fazla zombi öldürdüğüm için herhalde.
Kola. Bir tane daha lever action var. Güzel, içindeki mermileri alayım hemen.
Anam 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 gelme.
Yam yam. İki tane, iki tane mermisi varmış, alayım.
Gelme la.
Tamamdır.
Buranın adı ne?
Bu, bu şehir mi? Burwood. Bir tane daha Winchester clip.
Ne atsam bilemedim şu an. Yerde Chemlight gördüm.
Colt. Ken. T V. Yatak. Üst kat. Merdivenler. Bir tane daha televizyon. Bir tane daha televizyon. Okul çantası. Bir tane daha normal çanta. Ve pocket knife.
Hacı metal shield buldum ha.
Metal shield boş ver alma.
Oo bu metal shield çok işimize yarar. Ben dursun, ben kullanabilirim belki.
Mold milk. Bilmem ne bar. Ben açlıktan gidiyorum bu arada. Veya susuzluktan da olabilir.
Gidiyor musun? Niye?
Gidiyorum buralardan. Demek istemiyorum.
<laughs> Fakirler ölsün demek istemiyorum.
Smoke screen. Aa dur. Şu gaz bombasını atsam bir yerine atsam ya. Üstünde duruyor hala.
Hadi gidelim artık.
Bu bomba hangisini atayım? Neye atsam bilemedim.
Vakit geçiyor.
Şu an Chemlight almam lazım ama. Chemlight çok istiyorum.
Alma alma, boş ver. Night Vision var.
Chemlight'in yeri ayrı bende oğlum.
Hay Chem Night'ına.
Generator buldum.
Gidiyorum ben.
Generator buldum bir tane daha. Lazım mı generator?
Hayır hayır hadi. Gidiyorum ben.
Bekle beni.
Gidiyorum oğlum, hadi seni mi bekleyeceğim? Chem Night'ını mı bekleyeceğim?
Chemlight mı alıyoruz lan? Almadım. Bak biz şu sağ tarafa gittik mi? Oo adam gidiyor ki.
Adam eline mayın almış ya. Mayınla geziyor arabanın içinde.
Lan ne mayını o şey.
Snare.
Ee, hayır.
Ne o?
Sis bombası. Sis sis.
Oha. Şurada ne yazıyor bir saniye.
İstiyorsan atayım.
Okuyacağım. Lyrics V A M sekiz yüz otuz sekiz gigabayt ne yazıyor orada? Down yok. Down
Bende bloklar var.
Nana na nene nene bif. Ne anlamadım ama.
Şeydi downloadable, indirilebilir diyor.
Ha.
Downloadable. Double double double. <laughs> Double. Downloadable.
Suya düşüyoruz. Hoppa.
İlginç. Lan! <laughs> Ne yapıyorum? Bu düşse var ya alırdık babaya Ahmet.
Babayı babayı. Yandaki gemiyi tanıyor muyum? Solda arasımızda.
Tanıyorum.
Bir de yeni silah geldi oyuna. Desert Falcon diye bir Desert Falcon, yani bildiğimiz e, Deagle.
Diggle diggle.
Deagle Deagle.
Şu insaniyet, insaniyet namına bir öldürseydin bari. Ne bileyim insanlık namına. İnsaniyet için.
Ya ben pek zombi öldürmek istemiyorum çünkü öküz gibi X P'm olduğu için. Yani burada yedi bin üç yüz yirmi sekiz X P'li adamız. Morfin alırım. Şers çıktı, iyi. Ya bir Novuk bulamadım ya. Zombiler ne yapıyor lan orada? Tövbe bismillah. İç içe girmişler. Bir yerde bir ayakta.
Sen videonun süresi ne kadar olduğuna baktın mı?
Tabii ki. Hayır. Şokarım sana bunu. Tek yedi. Tek yedi. Adam kulelere bakıyor. Oğlum iç içe girmiş zombiler ne yapıyorsunuz oğlum siz ya?
Burada bir şey gördüğüme yemin edemem. Bütün kulelere baktım mı şu an? Sadece ona mı baktım?
Sadece buna bakıyorum şu an.
Bu ne, kaç zoom scope? altı. altı kere dokuz. yetmiş dokuz. Matematiğim akıyor işte, görüyorsunuz. O zaman ben diğerine gidiyorum. O silahı bulalım dostum. Aha, military bul M V G. Tamam, ben bunu severim. Bu mil bu civilian navigasyon, bu military navigasyon. Göstereyim hemen arkadaşlar şöyle. Bu da e,
Bir dakika sen beni beklesene.
Çernobil kazasını bilen bilir. Oradaki e, helikopterlerin kamerasının şeyi gibi. Böyle gösteriyor zombileri. Veya işte etrafı zombiler demişim. Şuranın diğerine gidelim. Ben susuzluktan gebereceğim. Şunu içeyim. Pıs, çık. Bir de şuradaki yemeği yemem lazım. Şunu kapat. Hemen şunu sokalım şöyle. Bu, bu arada e, Origin'de Sims iki bir şey Edition bedava şu an. E, ne zaman yükleriz bu videoyu bilmiyorum yani, o zaman bedava olur mu ama e, şey yapmanız lazım. K yerine K yerine I, yani I harfi büyük harflerle hepsi. E, tire love L O V bilme yoktu zaten de L O V E ve e, Sims yazıyorsunuz. S I M S e, bir tane daha tire. Yani I tire love tire Sims yazıyorsunuz ve oyunu kazanıyorsunuz. Bunu da söylemiş olayım. Allah'ın alsın. Tabii ne zaman yüklerim o da malum ama. Ve evet, silah bulamadık. Nasip değilmiş. Şu kuleye bakalım ve Yunus gelsin, gidelim artık. Ve bu kadar X P bende nasıl oldu hala anlamadım yani. yedi bin üç yüz tane X P'm var. Hiçbirine veremiyorum yani. Pek güzel bir şey değil. Um, Colt. Süpresör olabilir. Takabiliyor muyum acaba? Ee, takamıyorum. O zaman atsın. Şurada. Yunus geldi galiba.
Geldim galiba.
Oo, sesim bozuldu Yunus. Çok seksisin.
Tam bir işlerle uğraşıyorum şunu.
Hadi gidelim artık. Ben bu smoke grenade atıyorum. Bakalım ne oluyormuş. Hop fata.
Oo, smoke efekti mükemmelmiş yalnız. Ve iki,
Bekle izlemek istiyorum.
ve iki boyutlu. Nereye gitsen oraya doğru değişiyor. Mükemmelmiş kardeş, güle güle kullan. Çabuk aşağı gel. Çabuk çabuk çabuk. Görmek istiyorsan. Gidiyor çünkü. İn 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 in. Gel buradayım. Ay, gel gel.
Hmm.
Dur, kapı çaldı. Neyse.
Öldürüyorlar beni.
Videoyu durdurayım hemen ben burada. Video bayağı uzamış. yirmi beş dakika olmuş. Ee, bu arada bu bölüme yeni introyu koyacağım. Beğen, beğendiyseniz ve yoruma belirtirseniz.
<laughs> Beğendiyseniz beğenin. <laughs>
Bir şey ama arkandaki almayacağım mı polis armoru?
Alırız bir gün.
İyi tamam, ben bu bölümü burada bitireyim o zaman. on birinci bölümden sizlere görüşürüz diyorum. on ikinci bölümde görüşmek üzere. Ee, desteğiniz bizim için çok önemli yani bunu videolarda, yani yorumlarda veya işte like atarak e, gösterirseniz çok bizim için güzel oluyor. Şu an e, video çekerken otuz abonemiz vardı. Çok teşekkür ederiz bunun için. Nice otuzlara diyelim. O zaman görüşürüz.